Evet arkadaşlar, şu anda e, Afyon Antalya yolu üzerinde e, Sandıklı ilçesindeyiz. Şu anda buradan sağa doğru döneceğiz ve e, Akdağ Milli Parkı'na doğru gideceğiz. Evet, buradan hemen dönüşümüzü yapıyoruz. Ama ışığa denk geldik. E, yolda yine video çekimleri yapmaya devam edeceğim. Bakın şurada da zaten e, şöyle. Evet, bakın şurada da Akdağ Tabiat Parkı diye yazıyor. Şimdi bu tarafa dönüp e, şuradan şöyle yolumuza devam edeceğiz. Evet, Koçhisar köyüne geçtik. E, yolumuz devam ediyor. Şimdi levhalara kadar ilerleyeceğiz. Bakalım kaç kilometre daha gitmemiz gerekiyor. Ben de ilk defa gidiyorum. Ee, zannımca şu karlı dağların olduğu yerde diye tahmin ediyorum ama bu benim tahminim. Bakalım tahminimiz doğru tutacak mı? Evet, yolumuz bu şekilde. Ee, bakalım nereye kadar gidecek. Evet, Sorgun tarafına doğru bakın Akdağ Tabiat Milli Parkı diye yazı yazıyor. Hemen oraya doğru ilerliyoruz. Bakın şurada bir levhamız var. Sola dönmemizi söylüyor. Evet, yolumuz devam ediyor. Çok virajlı virajlı. Önümüzde bir araç, onun önünde de bir araç var. En öndeki araç Volvo. Oradan sonra arkadaki önümüzdeki araç Geli. Geli iki Volvo'nun arasında kaldı. Geçemiyor. Sıkıştı. Yolumuzda da geçilecek hal yok. Aheste aheste ilerliyoruz.
Şöyle ilerliyoruz. Çok güzel kamelyalar var. Göle doğru geldik. Ortam güzel. Bakın burada sırf telefon çeksin diye e, baz istasyonu kurmuşlar. Evet. E, şöyle ben bir tur atmayı düşünüyorum. Evet, bakın teknoloji her yerde. Güneş enerjisi sistemi burada gelmiş. Büyük ihtimalle nöbetçiler ya da burada kalan görevlilere ait olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakın. Hemen. Gölümüz burada. Yemyeşil bir ortam. Bakın şu dumanlar, mangal her taraftan. Ee, çocuk oyun parkı yapılmış. Çocuklar oynuyor. Karşıda bakın sığırlar bile var. İnekler orada otluyor. Hala gelen var. Şu anda saat bir buçuk. Ee, tabii ki karşı tarafları da var. Güzel bir yer, güzel bir mekan. Tavsiye ediyorum. Gelmenizi, gerçekten gelip görmenizi umuyorum. Evet, şu anda şu manzaralı yere doğru gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi manzaramız çok güzel. Kuş seslerini duyabiliyorum ama şu anda kameranın alıp almadığına emin değilim. Birazdan ormanın içine gideyim. Kuş seslerini de alalım. Evet, çok doğal bir ortam, çok güzel bir ortam. Onu şimdiden söylemiş olalım. Bakın şuraya doğru gidiyoruz. Evet, devlet su işlerinin yapmış olduğu e, bu küçük göletçik, küçük baraj buraya doğal bir ortam sağlamış. E, Bir gariptir insanoğlu işte. Buradan ağaçları keser. Bakın şuraya kestiği ağacı bir de insanlar üzerinden geçsinler diye köprü yapar. Böyle bir garip. Evet. Evet, şöyle geniş bir ortamda doğal bir ortam yapmışlar. Devlet su işlerinin büyük emeği geçmiş. Küçük baraj gölü gibi. Evet, Sandıklı'dan yola çıktığımız Karlı Dağlara yakın olacağımızı söylemiştik. Yani şu anda Karlı Dağlara bayağı yanaşmış olduk. Evet, şu an barajımızın karşısına doğru geçiyorum. Kurbağa seslerini duyabiliyor musunuz? Evet, ben duyabiliyorum ama kamera acaba alıp almadığına emin değilim. Şimdi şöyle karşıya gidiyoruz. Daha güzel yerler var. Oraları ziyaret edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> sığırlar, inekler yayılıyorlar. Çan takılmış hepsine. Çan seslerini duyabiliyor musunuz? Evet, yörüklerin en doğal müziğidir. Kendilerine has. Doğa yemyeşil. Şu anda tam bahar üstü. Evet, burada da güzel bir ortam varmış. Ama şu anda maalesef yıkılmış, eskimiş, pörsümüş. E, burası devletin bir binasıymış galiba. Çünkü başında bir telsiz var gibi. Galiba ormanın bir binası olabilir. Evet. Şu anda doğal ortamdayız. Kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Evet, kuş sesleri ormanda, doğal ortamında. Evet, gördüğünüz gibi önümüzde inekler var.
Böyle pencereyi de açarsak çan seslerini duyabiliriz. Bakın bir tane küçük buzağı. Onda da bir çan var. Bakın. Evet, onun da bir çanı. Dişiymiş. <laughs> Korktu bizden. Evet, dişi bir buzağı. Gidiyorlar çamın içine. Evet, göl hemen önümüzde kaldı. Şurada bir inşaat var. Hemen inşaatın önüne gidip tekrar oradan göl manzarası yapmayı düşünüyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Yolumuz biraz bozuk. Onu başta söylemiş olalım. Evet, aracımızdan indik. Her taraf çan sesi. Çünkü bütün ineklerde, bütün sığırlarda çan takılı. Dediğimiz gibi yörüklerin doğal müziği, doğal sesi. Evet, göl karşı tarafımızda kaldı. Hemen şimdi oraya doğru inelim. Bakalım bir de oradan manzara yapalım. Evet, burada bir inşaat var. Bunun bir otel inşaatı olduğunu söylüyorlar. Belki bir daha gelindiğinde burada bir tesis olmuş olur. Ama şu anlık durum bu. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin çanı ding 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 ding. Güzel güzel devam. Evet, şu anda barajın kenarına geldik. Şu karşı tarafta gördüğünüz o ahşap merdivenli kenarı korumalı yer. Az önce çekim yaptığımız yer şu karşılardı. İnsanlar oralarda duruyorlar. Şimdi gölün bura karşısına geçtim. Evet. Buradan da aktarabileceklerimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi doğada çam kozalaklarının nasıl e, tohumunun yenildiğini size göstermek istedim. Bakın, bunlar çam kozalağı. Bunların tohumlarının dökmeden kopartırsanız, bakın şunlar tohumlar oluyor. Tohumlar yenilebiliyor, çam tohumu. Çıkartalım. Bakın şunlar şu anda düşmüş. Düşmeden almak gerekiyor. Evet bakın şu şekilde yeni açılmış bir kozalağı şöyle ta, işte taşa ya da sert bir şeye vurduğunuzda tohumları çıkar. Bakın işte bunu yiyebilirsiniz. Bu gayet tatlı. Güzel olur. Böyle bastığınızda çıkar. Bakın. Evet. Şöyle bir özelliği var. Şu kuyruğunu Allahu Teala öyle güzel yaratmış ki kuyruğunla uçabiliyor. Bakın hemen bir üfürelim. Şöyle nasıl üfüreceksek. Gördüğünüz gibi uçabiliyor ama şimdi tohumunu uçurmaya çalışalım. Uçmuyor. Bakın şimdi elimizde tohumu var. Aynı şekilde üfürüyorum. Uçtu ama dibine düştü. Öbürkü şöyle uzağa düşüyor. Evet, böyle kozalakların tohumunu da doğada yiyebilirsiniz. Tamamen doğal, tamamen temiz. Biliyorsunuz daha büyüğü çam fıstığı deniyor. Baharat olarak da tatlılarda ya da pilavda o tarz e, şeylerde kullanılıyor. Tabii ki o bundan biraz daha büyük oluyor. Bu doğada biraz daha cinsi küçük olmuş ama o daha büyüğü. İşte aynısı. Doğada kaldığınız zaman bunu çerez olarak yiyebilirsiniz. Müzik olarak da gördüğünüz gibi kuş seslerini dinleyebilirsiniz. Bakın şu karşıdaki çam ağacında da bir sürü kozalak var. Onlar da aynı şekilde tohuma sahip.
Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel bir çerez. Evet, bugünlük Koca Yayla'yı yani Akdağ Tabiat Parkı'nı gezmiş olduk. Kır evleri gezilmiş oldu ve Tokatlı Kanyon on bir kilometre, belki bir gün orası da gezilebilir. Menteş on dört kilometre, belki bir gün orası da gezilebilir. Bugünlük gezimiz bu kadar. İnşallah ilerleyen zamanlarda gezimizi tekrarlamayı düşünüyoruz.